Merhaba sevgili Yengeç, Jessica'nın sezgisine hoş geldin. 2025 bahar açılımına hoş geldin. Perşembe günü 20'si var. Mart ayı baharın resmi başlangıcıdır. Bu saat 10.01'deki astrolojik bahar başlangıcıdır. O sırada Güneş Koç burcuna geçiyor. Ve bu aynı zamanda bahar, gündüz ve gece eşitliği demektir. Yani gündüz ve gece eşit uzunluktadır. Biz buraya 20'sinden bakıyoruz. Mart Haziran. Bu yaz gün dönümünün günü. O zaman yaz başlangıcı başlıyor. Bu yüzden bu kadar. Uzun süre bakıyoruz. Burada 3 ayı inceliyoruz. O zaman hemen kartlara bakalım. Senin için bir ana tema. Çekiyoruz. Bu bahar destesi. Kartları her zaman bilgi kutusunun altında bulabilirsin. Bakalım bahardaki ana temanın neymiş? Bu kartı az önce İkizler Burcu'nda da görmüştük. Senin için iki kart çektik. Evet, bir de bal. Daha doğrusu baş aşağı düştü. Ama ben kartları sadece doğru şekilde yorumluyorum. Ve ateş seremonisi. Harita lefinin. Bal. Senin tatlılığın çekiciliğinin zarafetiyle büyüyor. Oh ne kadar akşam güzel ve ölümcül. 18 aydır. Arka planda da ayı görüyoruz. Çarpan toplam 9'dur. Bu irmittir. Ateş seremonisi. Burada 8 var. Bu da arabadır. Ateş ve şarkı aracılığıyla yeni bir şafak doğuyor. Bu kesinlikle burada da bir tema. Yeni başlangıç, yeni güçler geliyor. Yeni güçlere, yeni güçlere geliyor. Bir kez okuyacağım. Bunu duymak istemeyenler de rahatlıkla ileri sarabilir. Bir kez okuyacağım. Orada ne yazıyor? Hadi başlayalım. Bal elbette hayatın tatlılığını, aynı zamanda tatlılığı da simgeliyor. İngilizce'de bir deyim var. Bal ile daha çok uçarız, sirke ile değil. Bu tezahür sihir ve şifa için de geçerlidir. Ruhun olumsuzluk, hayal kırıklığı ve üzüntüden çok pozitiflik, sevgi ve merhametle daha çok çekilir. Eğer şu anda huzursuzluk, kıskançlık veya korku dönemindeysen bil ki kendini iyileştirme yolun artık o kadar da uzak değil. İçindeki tatlının açılmasına izin vermek de bu. Başkalarının başarısına ve mutluluğuna sevin. Hayatındaki iyilikleri kutla. Hatalarına odaklanmak yerine sana acı verenleri affet. Her tatlı hareket kalbini yeniden bir araya getirir ve seni şifa yoluna götürür. Tatlılık yolunu gittiğinde dolu dolu yaşayabileceksin. Büyük bir üzüntü yaşamamış olsan bile şu anda mutlu bir dönemdesin. Hayatın iyiliğine ne kadar çok dalarsan o kadar çok düşersin. Daha fazla sevgi, zenginlik, sağlık ve neşe.
Sonra 8 var. Yeni bakış açısı. Evet diyorum. Yeni başlangıç. Şimdi güçlü bir alev gerekiyor. Ruhunda biriken şüpheleri, korkuları ve endişeleri yakıp yok etmek için. Ateş töreni kendinizin ortaya çıkmasıyla ortaya çıkar. Ateş seremonisi, kendin en büyük düşmanın olduğunda ve kendine engel olduğunda ortaya çıkar. Aşk, bolluk ve neşe yaşamak. Sadece nimetlere kapalı kalmıyorsun ama birikmiş stres ve korkular o kadar bunaltıcı ki artık buna dayanamayacak durumda değilsin. Ruhun artık daha önceki gibi devam edemeyeceğini sana her yolla bildirmeye çalışıyor. Endişelerin yerinde olabilir olmak ama bu ölçüde değil. Şeyler hakkında çok fazla düşünüyorsun. Bu da ek stres yaratıyor. Çözüm, yeni bir bakış açısı benimsemek ve inançlarını köklü bir şekilde değiştirmektir. Evet, yani işte buradaki değişim. Ayrıca ateş seremonisi belki de zamanın geldiği anlarda da ortaya çıkar. Mevcut durumunu geride bırakmak, bazen kurtarılması gerekeni kurtarmak zorundasın. Ve diğer zamanlarda gerideki köprüleri yakıp gitmelisin. Bu söylediğim şey. Ateş seremonileri her zaman bırakma ve yeni başlangıçlar konusudur. Bu size daha önce söylediğim şey sevgililerim. Hadi bir tarot kartlarına bakalım. Her zaman şunu hatırla. Bir yayılımda roller değişebilir. Zaman her zaman görelidir. Zaman akar. Ve bunlar hala kolektif dayatmalardır. Genel yayılımlar elbette seninle ve buradaki bu yayılımla her şeyin örtüşeceği anlamına gelmez. Evet ve tüm önemli bilgiler, tüm önemli bağlantılar. Kullandığım kartları her zaman aşağıda bulabilirsin. Bilgi kutusunda. Ve şu anda sunduğum her şeyi web sitemde bulabilirsin. A kupadır. Kesinlikle bu baharda senin için yeni bir başlangıç olacak. Burada yeni bir başlangıç yapacaksın. Belki de duygusal olarak bir şeyi geride bırakacaksın. Veya belki sonra yeniden başlayacaksın. Yeni başlangıçlara hazır ol. Evet, ileriye gitmeye hazır ol. 3 çubuk, kararlar almak. Kilise 8, burada da bir şeyi geride bırakmak. Artık geriye bakma zamanı değil. Bunu az önce okumadım mı?
Kılıç ikilisi hala bir karar vermelisin, yoksa bir karar vereceksin ne yapacağına. Klasik destede yer alıyor. Kılıç ikilisi kendini kapatman, onu engellemen, gözlerini bağlaman için. Burada gözler açık, doğrudan bakıyorsun. Karar vermen gerektiğini biliyorsun. Artık kendini kapatmak istemiyorsun. Ve destenin altında Hierofan'ı da görüyoruz. Her şey bir rehberlik altında. Yukarıdan sana rehberlik ediliyor.
Der Tod.
Rehberliğine güven. Şu anda doğru yola yönlendirildiğine güven. Olacak. Her şeyin olması gerektiği gibi olacağı. Arada sırada asılı adamla ilgili bir hisse kapıldım ve asılı adam şimdi ateş seremonisinde düştü. Eğer her şey olması gerektiği gibi ilerlemiyorsa belki de olaylara farklı bir perspektiften bakmalısın. Hayır. Aslında orada sıkışıp kalmadığınız, ilerlemeyen yerlerde sonunda senin için nasıl devam edeceğine de o karar veriyor. Ve onun altında da 4 kupa geldi. Bu benim için de bu enerji. Seni üzen ya da hayal kırıklığına uğratan her şey, evet gerçekten de. Şimdi burada ileriye gitmeye, ya hazır olduğun, arkanda bir şeyler bırakmaya hazır olduğun. Evet. Kartları sadece dik tutuyorum. Adalet. Bu destede çok güzel görünüyor. Kendine dürüst değildin. Kendine dürüst olmadığını hissediyorum. Bu destede terazi kefesinin dengede olmadığını görüyoruz. Artık kendine dürüst olma zamanı. Bakış açına dikkat et. Şimdi duruşunu savun. Bunu seni mutlu etmeyen şeylerle daha fazla sürdürme. Şeylerle ya da durumlarla, belki de kişilerle seni adeta... Bunu şimdi nasıl söyleyebilirim? Evet, aslında bir yöne itildin ya da belki de bu bir yöne zorlandın. Ama seni aslında hiç mutlu etmeyen şeyler, bütün bunlara izin verdiğin. Ve şimdi gerçeğin yüzüne bakma ve hazır olma zamanı. Senin adaletin için. Artık kendine adil olmalısın.
Evet, ölçülülük. Üçüncü büyük arkana ve destenin altında duanın kraliçesi var. Duygularınla da bağlantılı. Böyle bir his var bende. Sen de bu hisle buradasın. Ölçülülük. Bu destelerde burada dengeyi yeniden sağlamak için böyleydi. İçsel dengenizi baktı yeniden mi sağlayacaksınız? Yine uyumlu bir zamana mı geleceksin? Uyumlu bir yaşam diliminde, uyumlu bir bölümde sen mi olmak istiyorsun? Bölüm. Hayat dilimi değil, bölüm. Hayır. Denge. İçsel dengen çok önemli. Denge yeniden sağlanmalı. Onları yeniden sağlamana izin var. İşte kılıçların şövalyesi. İşte kararlılık geliyor. Bunu şimdi burada hayata geçirme zamanı ve destenin altında bir sayfa var. Kılıçların burada yeni fikirler olan, yeni yollar bulacak olan kişi durmayacak ve sonunda burada kendi yolunu gidecek. Burada kendi yolunu gitmek istiyorsun. Burada yeni bir bölüme geçiyorsun. Kararlı. Daha önce hiç olmadığı kadar kararlısın. Tamam. Bunu böyle bırakıyorum. Bu yüzden. Burada kesinlikle bir bölüm var. Eski nokta olan, eski olan değil. Belki de şu anda hala geçerli olan nedir? Ne? Bırakılmak isteyen nihayet şimdi de bırakılabilir. Ve ileriye doğru yürüyebilirsin. Bunu 23 Pazar gününe kadar yapabilirsiniz. Mart ayında tüm bahar okumalarında %20 indirim kazanabilirsiniz. Hiçbir kod falan girmenize gerek yok. Bu otomatik olarak alışveriş sepetinden düşülecek. Sepete bunu eklediğin anda bahar okumaları için %20 indirim uygulanacak. Şimdi senin için kartlarla devamında bir dizi daha açacağım. O zaman senin için burada nelerin olacağını bir bakalım. Senin için bir güç hayvanı çekiyorum. Hangi güç hayvanı seni baharda eşlik edecek? O zaman senin için bir ruh mesajı da çekeceğiz. Ve 3 farklı melek destesi çekiyoruz. Senin için mesajlar, son olarak senin için bir kez daha aşk mesajları çekeceğiz. Seçim senin, en azından burada Almanca kanalda. Devamı her zaman iki farklı bağlantı arasında izleyebilirsin. Diğer kanallarda bu her zaman sadece bir bağlantı güncel. İlk bağlantı her zaman seni web siteme yönlendiren bağlantıdır. Orada devamı her zaman ayrı ayrı izleyebilirsin. Çok önemli. Her zaman iki e-posta alıyorsun.
İlk e-posta onay e-postasıdır. İçinde faturanın da bulunduğu e-posta. Ve sonra bir de ikinci e-posta alacaksın. İçinde seni devamına yönlendiren bir buton olacak. Spam klasörüne de bir göz atmayı unutma. İkinci e-posta gerçekten de spam klasöründe de olabilir. O zaman burada Almanca kanalda devamı YouTube'daki kanal üyeliği üzerinden de izleme seçeneğin var. Bu dediğim gibi yani ikinci bağlantı. Bu seni kanal üyeliği videosuna yönlendirecek. Ancak videoyu sadece kanal üyesiysen izleyebilirsin. Orada seni kanal üyeliği alanına yönlendiren üçüncü bir bağlantı bulacaksın. Aynen. Orada bir kanal üyeliği alabilirsin. Üçüncü seviyeden itibaren, Soul Community Gümüş'ten itibaren bahar yorumlarının devamına tam erişimin var. Bu bağlantıları her zaman bilgi kutusunun altında ve en üstteki yorumda bulabilirsin. Seni orada hemen karşılamaktan mutluluk duyuyorum. Ve diğerlerine burada harika bir bahar diliyorum. Her şey gönlünce olsun. Bir sonraki yorumda görüşmek üzere. Merhaba.